Hadi gel. Ama para yok. Hadi gidip para alıp gelelim mi? Gel. Gidelim mi anneciğim? Ne o? Hani çıkmıyor? Parasız çıkmıyor ki. Parasız çıkmıyor o şekerler, toplar.
Baba.
Hadi para alalım. Gel koş.
Baba.
Ha, nerede? Evet. Ne var orada? Aa, ne varmış Asel? Bak orada oyuncaklar var. Bakalım mı oyuncaklara? Yavaş yavaş. Hadi. Oo, ne varmış? Asel. Orada değil bak, oyuncaklar burada burada. Oyuncaklar orada değil ki. Bak ileride ileride. İleride. Evet. Evet ileride. Evet. Evet. Annem. Evet. Aa, neler varmış burada? Bu neymiş? Uçak mı? Birisi uçak. Diğerisi ne? Balkabağı. Hadi sür, düdüt yap. Düdüt. Düdüt düdüt. Asel orada ben bir şey gördüm. Bir sürü balonlar gördüm. Kocaman. Bakalım mı oraya? Bak orada baloncu var, baloncu. Parti malzemeleri var bir sürü. Hadi gidip bakalım mı anneciğim onlara? Hadi gel gidelim bakalım. Gel. Annem. Hadi gidip bakalım. Balon bakalım. Balonlara bakalım mı? Hadi gel balonlara bakalım. Ona mı bineceksin? Aa, ama bunlar var ya, neyle çalışıyor? Parayla çalışıyor. Hadi para alıp gelelim o zaman, tamam mı? Düdüt. Düdüt düdüt. Asel bay bay yap. Asel bay bay yap. Düdüt. Bunlar parayla çalışıyor arkadaşlar. 4 lira atıyorsunuz, çalışıyor onlar. Evet, sallanıyor falan. Hadi gidelim mi Asel? Bak orada balonlar gördüm ben. Balon gördüm orada, bir sürü parti malzemeleri var. Hadi gidelim bakalım onlara. Asel. Balonlara bakalım gel. Ya da para alıp gelelim. Bende para yok. Evet, bende para yok. Çıkamadın mı? Ben yardım edeyim mi? Hadi gel, elini ver bana. Evet, aferin. Aferin. Otur da düdüt gidelim. El salla. Haydi bay bay. Asel düdüt gidiyor. Sallanmıyor çünkü para atmadı ki içine. Biz para atmadık. Hadi para alıp gelelim mi Asel? Aselcik, para alıp gelelim mi? Hadi bay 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 bay.